Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Niks üç yüz Pro üç antenli dört programlı arazi test çalışması yapacağız. Cihazlarımız e, normal Niks üç yüz altın, gümüş, boşluk, su ayrımlıdır. Mineral kalibrasyonludur. dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basittir. Herkesin kullanabileceği, herkesin montaj yapabileceği bir eks, artı eksi yapıştırdığınız sürece burada oturuyor yuvasına. Bakın taktık. Montaj basit. Çevirme. Edirne'den Hakkari herkesin kullanabileceği bir herkesin kullanabilecek bir cihazdır. Montaj bu şekilde. Bu cihazın norm bir özelliği üç antenli derinlik tespitini alma özelliği var. Antenleri hiç açmadığın zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede şayet hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa kademe kademe en son boğum su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında otuz metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Bu ürünü e, P T T Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Türkçe kullanma kılavuzu içinde iki sene servis garantilidir. Ayrıyeten alan tarama burada nokta com sitemizde peşin fiyatına on iki ay taksitle alma imkanınız da mevcuttur. Yerimiz İstanbul göbeğinde Elektronikçiler Çarşısı, Hedef Dedektör, Yüksek Kaldırım Caddesi, No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cebimiz. WhatsApp'ta mevcuttur aynı numarada. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açıktır. Şimdi testimize geçelim. Alt konumunu açtık. Bakın normal V L F cihazlar nasıl altına tepki veriyorsa bunların da kilohertzleri, frekansları altına göre duyarlıdır. Yani şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Kampanya, kargo masrafı her şeyi dahil bin liradır. Altınımızı gömdük. Ben uzaklaşıyorum. Kullanma kılavuzunda detaylı üç noktadan yaptığınız zaman bu cihazdan rahatlıkla verim al-, alacaksınız. Ayrıyeten mineral kalibrasyon, mineral taşa gitmiyor. Mineral taşlarımız mevcut. Bakın arkadaşlar, boş bir arazi. Normal cihazı altın konumunu açtık. Taramasını yapıyor. Herhangi bir tepki söz konusu yok. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Minerale de gitme şeyi yok. Geldik sol çapraza, şey, sağ çapraza. Cihazı tuttuk. Boş arazide normal taramasını yapıyor. Yine altın yönünü verdi.
Öbür tarafa geldik. Altın yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da bu üç yüz altmış derece döner. Sağdan sola, soldan sağa fark etmez. Bu ürün normal şu şekilde tuttuğumuz zaman bakın tepki aynı tepki. Uzaklaşıyorum. Herhangi bir tepki söz konusu yok. Bakın şuradan tuttum, döndüm. Yönünü verdi. Üzerine geldim. üç yüz altmış derece dönüyor. Bakalım. Islak zeminde daha randımanlı, daha böyle önümüz malum kış. Bu da bir kampanyalı bir üründür. Alan vatandaşlar yani Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Bakın altın. Şimdi gümüş külersinde gümüşü seçiyoruz. Ayrı bir gümüş frekansını seçtik. Bakın sesi duyuyorsunuz farklı frekansta. Yani fahiş fiyatlarda alan tarama veya metal dedektörü almanıza da gerek yok. Bu bin liralık cihaz da sizin için idealdir. Göm, gömelim gümüşümüzü de. Biraz önce yaptığım gibi uzaklaşıyorum. Bakın boş arazi normal taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Mineral taşımız var. Ona da hiçbir şekilde gitmiyor. Rüzgarlı hava olduğu halde cihazda herhangi bir sapma söz konusu yok. Stabil bir şekilde çalışıyor. Yine aynı tepkisini verdi. Geldiğimiz zaman da üzerine sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Cihazımız normal Türkiye piyasasında yani fahiş fiyatlarda değil. bin lira. Kargo masrafı her şeyi dahil. İkinci eli olmayan bir ürün. Alan vatandaşın hepsi memnun. Arkadaş tavsiyesi üzerinde hani Ahmet, Mehmet yani ben bundan aldım verimli diye duyumlar da alıyoruz. Bir de sizden ricam yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmaya bakın. Sabit telefon numarası olan şahıslardan Alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yerimiz İstanbul'un Karaköy göbeğinde, İstanbul'un göbeğinde Elektronikçiler Çarşısı'ndayız. Köşe başında, otobüs durağında falan malum görüyorsunuz, internet sanal ortamdayız. Vatandaş bir internet sayfası açıyor. O bir tane de cihazın ismini biliyor. Ben dedektörcüyüm diye piyasaya satana kadar abicim abicim sattıktan sonra telefonlar engelleniyor ve yaz sezonunda çıkıyorlar, kış sezonunda kayboluyorlar. Kaybolduktan sonra da ara ki bula, bulasınız ve cihaz da elinizde patlamış oluyor. Hayırlı günler. Hedef Dedektör.